Hollywood'un ünlü yıldızlarını buluşturan nefis bir komedi. Hızlı Soygun. Bill Murray, Geena Davis ve Jason Robards. Şimdiye dek kimse böyle bir soyguna kalkışmamıştı. Kahkahalarınızı tutamayacaksınız.
I'll pay the ticket.
Get 'em up!
Oh, sorry, I was going the wrong way.
Hızlı Soygun yarın akşam Kanal D ekranında. Mutlaka izleyin.
Sizce eski televizyonunuz Avrupa Futbol Şampiyonası heyecanına dayanabilecek mi? Şimdi Vestel çalışır durumdaki renkli televizyonunuzu 10 milyona geri alıyor, yerine Black serisi yepyeni bir televizyon veriyor. Siz de Vestel'e terfi edin, rahat edin.
Gümüş suyu, Prestij. Ali 5, Nermin 5. Aferin Fatma, 0. Hiç çürük yok. Nasıl başardın?
Dişlerimi fırçalıyorum. Colgate öğretmenim.
Doğru. Çünkü Colgate'deki çift florid ve kalsiyum dişleri içeriden güçlendirir, dış etkilere karşı korur. Demek ki Ali dişlerini günde 2 defa düzenli fırçalasa dişinde hiç çürük olmazdı.
Ben nasıl sıfır alacağım? Colgate kullan günde 2 defa.
Hiçbir şey dişlerinizi Colgate'ten daha iyi koruyamaz.
Gümüş suyu Oriental.
McDonald's'tan flash haber. McDonald's'tan yaza özel yepyeni bir lezzet. McDouble. McDouble'da cheddar peynir, marul, soğan, domates, mayonez ve iki nefis köfte var. McDouble 31 Ağustos'a kadar McDonald's'ta. McDouble'ı keşfedin.
McDonald's gibisi yok.
Artık yüzünüzü tıraş bıçağına uydurmak zorunda değilsiniz. Şimdi yeni permatik sistem var. Değişebilen oynar başlığıyla yepyeni bir permatik. Yüzünüzün tüm kıvrımlarına uyar ve size kolay bir tıraş sağlar. Dahası cebinize de uygun. Nasıl? Uluslararası teknoloji ürünü yeni permatik sistem. Kolay tıraş, kolay fiyat.
Police Sunglasses.
Bitki özlü yeni lüks. Yağlı ciltleri derinlemesine temizler. Güzellik lüksle başlar.
Kokuyu ve dumanı önleyen özel tasarımlı Tefal dumansız ızgarayla mangal keyfiniz tam. Evinizin içinde ya da dışında mangal zevkini zahmetsiz, mangal lezzetini kokusuz ve dumansız 4 mevsim yaşayın. Tefal dumansız ızgara. Tefal, sen her şeyi düşünürsün.
Fanta'nın nefis portakal tadı her şeyi bir anda değiştirir. Sizi hiçbir şey durduramaz. Portakalın gücü.
İşte Tatilya.
Eşsiz bir ülkemiz var. En küçük cumhuriyet, en büyük kapalı park. Ve pasaport denize, gerekli burada size. Burada tatil, eğlence, bitmez gündüz gece.
Hepinizi bekliyorum.
Tatilya, tatil ve eğlence cumhuriyeti.
Sting Sunglasses.
Dünya kenti İstanbul 8 ayda yeni kültür mekanları kazandı.
Türkiye'yi 12 bin yıllık konut ve yerleşme örnekleriyle, tarihsel birikimiyle ve deneyimiyle dünyaya tanıtacağız.
Türkiye başarıya hazır.
Tamam, geldim. Aa, Bihter Hanım. Hoş geldiniz.
Bugün ayın 6'sı oldu.
Yok canım, 7'si.
E daha kötü ya, hani benim kira?
Yok, bundan sonra size kira mira vermeyeceğim.
Ne? Sen bilirsin. O zaman evimden çıkarsın.
Tamam. Birlikte çıkalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıştırayım. Ev sahibi. Bihter Hanım, kiranızı bundan sonra bu hanım ödeyecek.
Kızım, siz ne diye ödüyorsunuz bu beyin kirasını? Bırakın kendi ödesin.
<laughs> Kendisi ödüyor zaten. Bu bankamızın ücretsiz hizmetlerinden biri. Beyefendinin vereceği talimatla kiranız her ay onun hesabından sizin hesabınıza otomatik olarak aktarılacak.
Ay desenize kiramı her ay zamanında alacağım.
Pamuk Bank'a gelin, sizin de kiranız her ay otomatik olarak ödensin. Pamuk Bank'la işlem tamam. Pamuk Bank. Genç Pamuk Bank.
Dahi miyim, neyim?
Daewoo. Adamlar yapmış. Doğruya doğru.
Daewoo.
Daewoo. Adamlar yapmış. Doğruya doğru.
Daewoo.
Ben de ondan istiyorum. Bu bitti.
Ne yaptın? Bora.
Hey, bu gümüş suyu bir harika. <laughs> Hiç leke kalmadı. Bir de şunu deneyeyim.
Yapma.
Eyvah, gitti halı.
Oracığım yeter.
Bak bu da iz bırakmadı.
Aha, nasıl oldu ama?
Ver şunu da dökeyim.
Yapma.
Kuluk kuluk kuluk.
Dökme.
Gümüş suyunun özel koruması var. Hem de iki tane. Hey, bunlar da kim?
Bunlar da benim iki korumam. Ya.
Hadi ya.
Hangi halı değil, hangi gümüş suyu?
Lagaluga yok. Vatandaşın gözcüsü olacak dedik. Çarçurt yok. Gerçekleri dosdoğru söyleyecek dedik.
Tamam da abi.
Olmaz koçum. Telaş yok. Gazeteniz hazır dedik. Ekonomi, politika, aktüalite, spor, magazin, eğlence. Vatandaş ne ararsa var dedik.
Yapacak bir şey yok abi. Yarın daha fazla istedik. Gelecek.
Yani şimdi sen gözcü kalmadı diyorsun.
Kalmadı sayın abim. 5000 lirayı veren aldı gazetesini.
İyi de vatandaş okumak istiyor sayın abim.
Gözcü, fiyatından ağır gazete. Bayinizi ayırtmayı sakın unutmayın.
Paris Elida Saç Enstitüsü'nde geliştirilen Elidor Professional, saçınıza %70 daha fazla bakım, %15 daha fazla hacim kazandırıyor. Elidor Professional, saç güzelliğinde ölçülebilir artış.
Mihr cemaati lideri Evrenosoğlu'nun tartışma yaratacak müthiş iddiaları. Tanrı'yla konuşabiliyor mu? Fotoğraflarında çıkan nur haleleri gerçek mi? Almanya'dan alınan raporlar ilk kez Prizma'da. Hastanede skandal. Yürüyemeyecek haldeki hasta nasıl kayıplara karıştı? İnanılması güç ama hastane yetkilileri korkunç olayı Prizma'dan öğrendi. Organ mafyası mı, planlı bir kaçırma öyküsü mü? Tüm gerçekler Prizma'da.
Bu kadar kolay olmamalı. Elinde bir zarfla 2,5 milyarı getirdik. Çok büyük bir skandal bu.
Örtülü ödenek paralarının nereye harcandığı tartışılırken Tansu ve Özer Çiller'in mal varlıklarına güneyden bir turizm incisi ekleniyor.
Tabii ki lüks.
Uğur Dündar açılışına çok kısa bir süre kala Çillerlerin bu turizm incisini arena seyircilerine tanıtıyor. Uğur Dündar'ın rehberliğindeki bu turistik geziyi sakın kaçırmayın. Arena Perşembe akşamı 22.10'da.